Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden sesimin kusuruna bakmayın ne olur, biraz rahatsızım. Bugün sizlerle tahinli çörek tarifi paylaşacağım. Gerçekten yıllardır yaptım ve hiç de pişman olmadığım bir tarif. Her defasında da gayet güzel oluyor. Bugün sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen tarifimize geçelim. Bir yemek kaşığı toz mayamızı, bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu ve bir su bardağından iki parmak eksik toz şekerimizi alıp bir on dakika kadar bir ön maya yapalım. Daha sonra içine yüz yirmi beş gram yumuşak kıvamda tereyağı, bir yumurta, yarım çay kaşığı tuz. Bunları ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra kontrollü olacak şekilde unumuzu ekleyelim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yaptıktan sonra yaklaşık bir kırk dakika kadar bekletelim. Eğer vaktiniz yoksa fırınınızı önceden bir beş dakika kadar elli dak-, elli dereceye getirip ısıtıp hamurunuzu bitirdikten sonra orada bekletebilirsiniz. Daha çabuk mayalanacaktır. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp kırk dakika mayalandıracağız. kırk dakika mayalanan hamurumuz iyice şişti, kabardı. Siz de görüyorsunuz. Elimizle hamuru iyice toparlayıp eşit şekilde parçalara böleceğiz. Ve şimdi artık bezelere ayıralım. Hamurumuzdan parçalar alıp koparıp beze haline getirelim. Yaklaşık sekiz adet çıkıyor. Bir bezemizi tezgahın üzerine alıp merdane yardımıyla büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Çok ince açmanıza gerek yok. Daha sonra yuvarlayıp elimizle açacağız zaten. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Merdane ile açtığımız hamurumuzun üzerine iki yemek kaşığı tahini gezdirelim. Tahini iyice her yerine sürelim.
Ve tahinin üzerine toz şekeri gezdirelim. Siz bu aşamada damak zevkinize göre, göre daha çok şekerli seviyorsanız iki yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı kullandım. Bana göre yeterli geldi. Elimizle iyice yuvarlayıp ve bu aşamada açabildiğimiz kadar elimizle açalım. Daha sonra elimizle yuvarlayıp bastıralım. Ve artık tepsimize koyabiliriz. İkincisini de hemen yapalım. Elimizle iyice bastırdıktan sonra üzeri için bir yumurta, bir tatlı kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı sıvı yağı karıştırıp iyice üzerine gezdirelim ve böyle nar gibi kızarmış bir şekilde çıkıyorlar ve siz de görüyorsunuz tel tel ayrılıyorlar gerçekten. Sizin de denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Lezzeti çok güzel. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.